Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağız. En çok öldüren challenge. Ee, şu anda biraz telefon odaklanıyor. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şey yapacağız. Ee, Berat'ın e, hesabında biraz Berat oynayacak. Biraz üç dakika Berat oynayacak. üç dakika ben oynayacağım. İlk ben oynayacağım. Ee, oynadığımızda en çok kill alan kazanacak arkadaşlar. Ee, hemen maça gidip gelelim.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Biraz bekledik. Arkadaşlar bekletti bizi. Evet, başladım. Tuna'yı görüyorsunuz. Evet, şu anda.
Evet arkadaşlar tam e, yirmi yediye kadar olacak ama daha başlamadı.
Evet arkadaşlar, yirmi yediden sonra sonra ben oynayacağım yirmi dörde kadar. Ay. Evet, yirmi dörde kadar. Evet arkadaşlar, şimdi Tuna oynuyor. Ben nişancıda iyiyim galiba ama Tuna'yı bilmiyorum. Evet, öldüm.
Ben de iyiyim ama ben L on bir beş A üç ile hiç oynamıyorum ki. Ben hep A W P oynuyorum.
Ama arkadaşlar L on bir beş üçte ben de oynayacağım.
beş A
Ben seviyorum onu ya. Adını söyleyemesem de. <laughs>
He. Nerede?
Tuna nereleri sıkıyor?
Bunlar nerede ya?
Tuna gördü adamı.
Adamları hepsi toplanmış bir yerde.
Öldüremedi.
Senin A W P'n yok mu ya?
Yok. Vardı da almadım. Leon bir ile çekik dedim. Herhalde bu maçı kesin ben <laughs> kazanacağım.
Of.
Şu anda Tuna'nın
Arkadaşlar şu an karşı rakip o kadar düşündüğünüz gibi basit değil ki.
zaten arkadaşlar bizim takımın toplam üç kili var.
O...
<laughs>
Evet arkadaşlar o kadar kötü olduğumuzu anlayın yani. Karşı rakip çok iyi.
Evet arkadaşlar, bizi zil çaldı.
Arkadaşlar nereden sıkıyor bunlar? Ben niye görmüyorum ya?
Arkadaşlar hemen geleceğiz. Tuna bir durduracak, hemen geleceğiz. Evet arkadaşlar, geri döndük.
Tamam.
Tuna bir kill aldı bu arada.
Ya silahım çok kötü ya.
Evet Tuna, yayındayken killini alamıyorsun. Yayında olmayınca kill alıyorsun. Nasıl bir duygu?
Yayında olmayınca baksana önümdeki adamı alamıyorum ya.
İki kişi aldı.
Ben bir de arkadaşlar zoom'u basılı tutarak yapıyorum. Berat'ın hesabında şey var. E, tıklamalı var. Onun için bana uygun değil şu an tam olarak. Adamları ben niye göremiyorum? Nereye saklanmış onlar? Hemen şuraya geçelim bir. Biraz kill almaya çalışalım.
Evet arkadaşlar. Şu anda aldı bir tane kili. Bir tane daha mı geliyor? Ay alamadı. Hadi.
Önümdeki adamdan göremiyorum ki. Oo, yandan mıymış?
Öldü.
Ben o adamı e, görüyorum arkadaşlar şu an.
Yandan adam vurdum. Arkadaşlar son yirmi yedi saniyesi Tuna'nın.
Nerede?
Sonra ben geçeceğim.
Arkadaşlar gerçekten çok kötü oynuyorum. Şuna baksanıza. Kaç kilim olduğumu bile bilmiyorum ya. Adamların hiçbiri gözükmüyor ki.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar sıra bende.
Başla. Arkadaşlar geri döndük. Şimdi Berat oynuyor.
Evet arkadaşlar.
Ee, Berat daha yeni başladı. Ben çok kötü oynadım gördüğünüz gibi. üç kill aldım sadece.
Ya oğlum bu ne ya? Hassasiyeti çok yüksek.
Hassasiyeti düşürdüm ben demin.
Düşür ya.
Ee, düşürüyorum hala.
Arkadaşlar bir durduralım.
Evet arkadaşlar şimdi demin bir şey oldu. Hemen başlıyoruz. Ben üç kill alabildim. Çok kötüydü. Şimdi Berat'a geçti sıra. Ee, Berat'ın da Berat yüz altmış, yüz kırk iki hassasiyetle oynuyormuş. Ben bin altı yüzle oynuyorum. yüz kırk iki arkadaşlar gerçekten çok zor. Çünkü mouse'unuz çok iyi olmalı. Bir de mouse'un, Berat'ın mouse'u çok iyi değil. O yüzden ee, Berat da iyi oynuyor.
Arkadaşlar bir kilimi aldım. Tuna üç kilo almıştı. Onu devam ettiriyorum. Şuradan iki kişi gelir mi? Ay. Bir beraberlik yapayım arkadaşlar. Rahatım. Sonra gerçekten iyi oynarım. Ay. Ay. Arkadaşlar şu on canlı kişi var ya. Beni gıcık etti. Bir vursam ölecek. Öldü galiba o. Değil mi? Oy bir.
Of, Berat aldı.
Ay ben alıyordum. Yandan sıkabilir. Aa, arkadaşlar şu anda Tuna ile eşitiz.
Evet arkadaşlar Berat da üç kill aldı. Berat geçti beni.
Evet arkadaşlar bir kille.
Arkadaşlar çünkü dediğim gibi Berat e, C T R L'ye basılı tutarak çömeliyor. Ben e, Q'ya sadece tıklıyorum. Tıklamalı çökmeli yapıyorum. E, ondan sonra e, başka ne var? Hassasiyeti çok düşük oynuyordu Berat. Ama onun bahane olmaz çünkü o e, ben yükselttim geri.
Evet arkadaşlar. Sonra o işte o sıkıntıydı arkadaşlar.
E, başka e, yine de var bir şeyler işte arkadaşlar böyle ayarlar.
Onu düzelttik.
Onun için Berat'ı, Berat'ın beni yeneceği zaten çok açıktı bence.
Kaç şu anda dokuz, sekiz, son yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi e, Berat beni tabii ki yendi ayarlar olarak. Bir dahakine de benim şeyimde atacağız. Benim bilgisayarımda atacağız. Şu an uygun olmadığı için atamadık. Şimdi Berat'ın bir şeyini gezeceğiz. Çantasını gezeceğiz. Bir tane M dört A biri var artı beş. Ee, koltuğu var. M üçü var. Flash, Makon. Bunları biliyoruz zaten.
Koltuğum artı dört zaten.
Ee, P doksanı var. doksan üç günlük. P doksanı çok iyi arkadaşlar gerçekten.
Arkadaşlar bugün
Onun da yalan yok.
Dur, arkadaşlar
doksan günlüğü de arkadaşlar A K S, iki adet A K S e, çıkardı doksan günlük A K S'den. Oradan çıkardı. Oradan da P doksana çıktı. Normalde üç günlük kalmıştı. M altı elvericisi de çok güzel. Bir bakalım ona. Şu an desenlerine bakalım. Desenleri de iki tane var. Zaten bu daha güzel ama. Bu daha güzel. O yüzden Berat'ın bayağı iyi. Arkadaşlar bir de şey Berat'ın e, biz e, aslında bir video çekecektik kışkırtma diye. Berat'ın kırk beş bin zula parası vardı. Hepsini harcadım. E, onların hepsini şeye harcadım. E, şimdi bin otuz sekiz kaldı. Onların hepsini A K S'de bitirdim. Onu çekecektik ama onda bir sıkıntı yaşandı. Onun için çekemedik.
Arkadaşlar bu arada A K'm de benim güzel.
Başka
A K'yi bir açar mısın Tuna?
A K kırk yedi. A K kırk yedinin özelleştiri çok iyi değil. Aa, bunları biz çözmüş müyüz?
Evet, aynen arkadaşlar, ben bunları çıkarmıştım. Tuna'ya söylemedim. Ee, arkadaşlar hepsi e, e, arkadaşlar Atlantis mi iyi?
Desenler yok. Şu eklentileri var.
Bekle. Bir versene Tuna'cığım. Arkadaşlar peki Atlantis mi iyi yoksa Sultan mı iyi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de şey diyecektim. Ee, bizde şu an yok. Ee, bunu sadece A K kırk yedi için söylemiyorum. Sizce e, e, Transform mi iyi yoksa yeni yıl iki bin yirmi mi iyi? Bakın ikisini de göstereyim. Siz ona göre yorumları yazmayı sakın unutmayın. Ee, hadi o zaman arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bildirimleri de açın. Bay bay.